Korkacaksın abi.
Emirhan ben de. Nerelisin?
Şimdi.
Merhaba Cevdet.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim.
Kaç yaşındasın?
yirmi iki, sen?
He, yirmi.
Şimdi.
Fark eder mi?
Merhaba.
Merhaba.
Ben Aleyna ben.
Anıl ben. Senin Aleyna kaç yaşındasın Aleyna?
yirmi üç yaşındayım, sen?
on, yirmi.
Şimdi.
Merhaba.
Merhaba.
Adın ne?
Sayna, sen?
Büyü mü yapıyor lan bu? Bu ritüel yapıyor şu anda.
Yaş kaç?
yirmi iki.
Diğeri de yapıyor aynısını. Baksana, şeytan çağırıyorlar karşılıklı.
Sizin?
yirmi bir.
Şimdi.
İsmin ne?
Merhaba, ne haber? Mert, senin?
Sayna. Yaş kaç?
yirmi, senin?
yirmi bir.
Şimdi.
İsmin ne?
Joanna, senin?
Çağatay. Kaç yaşındasın?
Güzel. yirmi yaşındayım, sen?
yirmi iki yaşındayım ben.
Şimdi.
Oğlum bunlar nasıl yirmi ya? Arkadaki otuz en az.
Merhaba.
Merhaba.
Tarık ben.
Ben de Joanna, memnun oldum. Nerelisin?
Ee, Antalya'dayım, sen?
Ben de Fransa'dayım.
Şimdi.
Merhaba.
Merhaba.
İsmin ne?
Aynur, senin?
Faruk ben de.
Şimdi.
Merhaba, Burak ben.
Naz ben de, memnun oldum.
Ee, ne haber?
İyi, sen?
Ee, kaç yaşındasın?
yirmi, sen?
on sekiz.
Şimdi.
Merhaba, ne haber?
İyi, sen?
İyi ben de, ismin ne?
Naz.
Naz, benim de Enes, memnun oldum.
Kaç yaşındasın?
Şimdi.
Bu ne oğlum, ben anlamadım ki bir şey ya. Aynı kız yerine nasıl geldi? Ha.
Selam, ne haber?
İyiyim, sen?
İyi ben de, ismin ne?
Gül, senin?
Enes ben de, memnun oldum.
Memnun
Kaç
Şimdi.
Nerelisin?
Ben Giresunluyum, sen?
Ben
Geç geç geç, sorma abi. Giresun geç.
Evet, Karadenizliyiz. Yaşın kaç bu arada?
on dokuz.
Şimdi.
Merhaba.
Merhaba.
Giresun'un yakınından geçme kardeşim.
Adın?
Adım Deniz, senin?
Efe Berk.
Efe Berk, memnun oldum.
Ben de Marmaris.
Nerelisin? Marmaris. Çok güzel yer.
Şimdi.
Merhaba, kıyafetin güzelmiş.
Bu da Giresunlu, bunu da geç. Bu bir de yere yakın.
Teşekkür ederim. Dilara. Ne iş yapıyorsun?
Ee, ben okuyorum. yirmi yaşındayım, sen?
yirmi beş.
yirmi beş.
Şimdi.
Merhaba.
Merhaba.
Anıl ben.
Ee, Gaye ben de. Kaç, yaşındasın?
Kaç? on dokuz yaşındayım, sen?
yirmi üç yaşındayım ben.
Şimdi.
Bu ne abi? Bunlar bir bok beğenmiyor ki.
Selam, ne haber?
İyisin.
İyiyim ben de. Kaç yaşındasın?
yirmi beş yaşındayım, sen?
yirmi.
yirmi.
Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim.
Kaç yaşındasın?
yirmi iki, sen?
yirmi iki ben de.
Yaz üstüne ya kardeşim, yaz üstüne. Ananın ama şeyine kadar yaz. Herkes merhaba nasılsın, kaç yaşındasın diyor. Sayı yazın üstüne ya. Geçin oraları artık. Geçin. Yaşta takılıyorlar. yirmi on dokuz geç. Böyle yapıyorlar.
İsmin ne?
Gülzel.
Çağatay ben de.
Memnun oldum.
Ee, bir
yirmi sekiz yaşında, pasaportu yok.
İşle uğraşıyor musunuz?
Evet.
Ne?
Ticaret yapıyorum.
Güzel. Şimdi.
Oğlum bu hamile lan. Kadın hamile.
Ne?
Ticaret yapıyorum.
Güzel. Şimdi.
Şu göbek ne? Bu kilo değil abi, bu hamilelik. Bir de iki doğum yapmış bu. Var bunda yani. Ha, normal değil. Göbek değil abi, öyle göbek mi? <laughs> Göbek bende de var.
Tarık ben.
Sayna bende. Yaş kaç?
yirmi beş.
yirmi bir bende.
Oğlum bu Sayna büyü yapıyor ha.
İsmin ne?
Joanna senin?
yirmi yaşında bu kızı ben tanıyorum ya.
Aa öyle mi? Benim babam da Fransa'da.
Ne güzel. Neresinden?
Lyon.
New York mu? Ah siktir, Fransa.
Bravo, bir alkış ilk maçımız oldu. Bravo, harikasınız.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, Burak ben.
yirmi altı yaşında bu kız bence.
Ben Güzel.
Ee, kaç yaşındasın acaba?
yirmi beş.
Ben.
Yani aşağı yukarı evet.
on sekiz yaşındayım.
Şimdi.
Yaş fark etmez, al götür. Çıtlatırsın.
Merhaba. İsmin ne?
Naz senin.
Enes benim. Kaç yaşındasın?
yirmi.
Enes çöpün başında kalem açan çocuklara benzemiyor mu ya?
Ben de yirmi yaşındayım.
Şimdi.
Nasılsın?
İyiyim sen.
Adın neydi bu arada?
Naz sen.
Emirhan ben de. Nerelisin?
Giresunluyum.
Geç abi geç. Giresun'dan hiç böyle bakma yani. Güzel müze olduğuna bakma, geç. Giresun eşittir. Hemen o virajı döneceğim böyle.
Sinopluyum.
Şimdi.
Bambaşkasın.
Merhaba. Adınız ne acaba?
Naz.
Efendim?
Naz.
Naz.
Oğlum. Kız yirmi turdur dönüyor ya. Taktıysan kafaya takip edersin. Mesela ben en arka sıradayım. Bana kim denk gelecek bilirim. Derim ki "Hmm, bu kız bana denk gelecek. Dur adını bir öğreneyim. Merhaba Naz, nasılsın derim direkt muhabbete girince. Bir etkilenir.
Naz, ben de Efe ben. Neresi?
Adıyaman.
Adıyaman.
Çocuk şey dedi. Bu menzilci amına koyayım. Ama açık lan bu.
Merhaba.
Merhaba. Adınız?
Gül senin.
Efe ben de memnun oldum.
Kaç yaşındasın?
Nerelisin? yirmi bir.
yirmi beş ben.
yirmi beş.
Ya mal değilsen önündeki arkasındaki onu yani böyle bir kafamda tutarım. Derim ki bak sana kafayı taktım. Sıra sana geldiğinde adınla gireceğim konuya. Merhaba Naz, nasılsın derim. O da der ki "Ha siktir beni takip etmiş falan, etkilenir.
Merhaba.
Merhaba.
Adın ne?
Arda, senin?
Benim Deniz. Hangi takımlısın?
Bu kız Giresunlu ya, geç kanka. Ya olmaz.
Ben de Galatasaray.
Şimdi.
Bu mu kriter? Yaş, cins, cinsiyet, ırk, şeref, namus, dekoltej bunlar değil mi yani?
Harikasınız.
Merhaba yine biz.
Merhaba. Evet merhaba. Nasılsın?
İyi.
Görüşmeyeli.
Giresunlu geç.
Görüşmek çok uzun zaman oldu.
Şimdi.
Merhaba.
Merhaba.
Anıl ben.
Aleyna ben de.
Kaç yaşındasın Aleyna?
İyiyim.
Kızı dövecek.
Nerelisin?
Malatyalıyım sen.
Giresunluyum ben.
Şimdi.
Geç amına koyayım, Giresun'dan adam mı topladınız arabayla ya?
Merhaba, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Kaç yaşındasın?
yirmi iki, sen?
yirmi.
Şimdi.
Lan yazık oldu kıza ya. Konnichiwa gitti.
Misin?
İyiyim ben de. Sen nasılsın?
Kaç yaşındasın?
yirmi.
yirmi, yirmi beş.
Evet.
Şimdi.
Merhaba.
Merhaba.
Tinder hakkı bitti oğlum, ne yapıyorsunuz ya? Uygulamada o kadar kaydırım yok ki. Ya isteyen istediğiyle fuhuşsun abi. Bak mesela ben arkasındakinden düşünsene hani. En son isteyen istediğiyle bir şey yapsın ya. Gitsin desin ki merhaba sana kaydırmak istiyorum desin. Bu ne şansa ne gelirse. Telefon elindeyken istediğine kaydırabiliyorsun. Ama burada döngüye giriyor işte. Denk gelmiyor. Mesela bu kız gözüne birini kestirdi. Hiç denk gelmeyecek ona. Elektriğini mi ölçüyor? Ne yapıyor bunu? Kız yaş kriterini artık aştı amına koyayım. on sekiz yaşındaki çocuğa şey yapacaktı yani. yirmi beş yaşındaki kız o kadar razı geldi yani. Bir de senden yapalım dedi çocuğu. Amına koyayım bunu kaydırın gidin ya, Giresun'du bu. Boka sardı.
Evet, bravo, harikasınız.
E.
<laughs> Evet, bravo, ikinci maçımız da geldi, harikasınız.
Sen şimdi öylesine yaptı yani havada kalmamak için.
Bravo.
Ya kız kendi şey sandı ha. Başka kız kalmadığı için o istiyor herkes yani. Şey değil.
Bravo!
Oh sarılıyor. Ya bu ne saçma bir şey abi. Tanımadığın insana böyle dokunabilir misin ya?
Bravo!
Büyücü bu Yennefer.
Evet, ilk turumuz Speed Date turu bitti. Eşleşen arkadaşlarımız var, eşleşmeyen arkadaşlarımız var. Şimdi sırada birebir kör buluşma turumuz var. Arkadaşlarımız, eşleşen arkadaşlarımız beraber buraya oturacaklar ve bir dakika içerisinde birbirlerini tanımaya çalışacaklar. Bir dakikalık sürenin sonunda eğer ki birbirleriyle devam etmek isterlerse devam edecekler. Devam etmek istemeyen arkadaşlarımız ise tam olarak masanın ortasında görmüş olduğunuz üzere bir adet değişim kartımız var. O değişim kartını alıp eşleşmemiş olan arkadaşlarımızdan birisinin yanına gidip beraber tekrardan eşleşmek
Elle yazmışlar yamuk.
isteyebilirler. Eğer o arkadaşımız da kabul ederse beraber buraya oturuyorlar ve bir dakikalık süreleri tekrardan başlıyor. O zaman hazırsak ikinci turumuz kör buluşma turu başlasın.
Merhaba.
Merhaba.
Adın neydi bu arada unuttum.
Arda Bora. Senin? Denizli.
Deniz'di benim.
Ee, Elazığ ama hiç gitmedim sen.
Nereliydin? Ben Giresunluyum.
Okuyor musun?
Okuyorum.
Ne okuyorsun?
Sivil havacılık okuyorum. Sen?
Ee, ben de beden
Giresun'dan elendiniz zaten şu an. Niye daha devam ediyorsunuz ki?
eğitimi öğretmenliği okuyorum. Hangi üniversitedesin?
Ben B S okuyorum.
Aynı.
Ben Nişantaşı'ndayım maalesef.
Ben de Aydın Üniversitesi'ndeyim. Aslında Nişantaşı'nda e, seçmelerine gitmiştim ama e, Aydın'ı seçtim.
Hı hı. Neden?
E, Nişantaşı'nda yüzde yüz kazanamadım.
Ha.
E, Aydın'a tercih ettim o yüzden.
Anladım. Benim Nişantaşı yüzde yüz.
<laughs> İyiymiş.
<laughs> Söyle.
E, kardeşin var mı?
Kardeşim var.
Onu da kardeşim ayarlasana falan.
Ablam var. yirmi yaşında. Senin?
Benim de ablam var. otuz yaşında.
Kaç yaşında? otuz yaşında maşallah. Büyükmüş senden. Sen kaç yaşındaydın bu arada?
Ben yirmi yaşındayım.
Ha, yirmi yaşında.
Evet.
Dörtlüsün o zaman.
iki bin dörtlü yirmi yaşında.
Son on saniyemiz.
Aslında daha tam yirmi olmadı.
yirmi olmadı. on dokuz sayabilirsin şu an.
Evet, Ocak'ta yirmi oluyorum. O yüzden yirmi diyorum.
Ha, anladım.
beş, dört, üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, şu anda eğer ki birbirinizi kabul ediyorsunuz tekrardan o taraf kabul ediyorum, bu taraf kabul etmiyorum. İki elinize tekrardan böyle göstereceksiniz. Üçten geriye doğru sayıyorum ve gösteriyorsunuz birbirinize bakarak.
Bu yayından sonra interneti arasana. Çekmiyor bak şu an sıkıntı yapıyor.
üç, iki, bir, buyurun. Bravo! Evet.
Bir dakikalık süremiz başladı, buyurun.
Merhaba.
Merhaba tekrardan.
Tarık Talha ben
Bu yayından sonra bir şeyi arayalım mı? Turkcell Süper Online'ı. Şu an resmen ölü gibi ya. Kim telefon mu bağlamış? Aynen. Kesin güncelleme yok.
bu arada tekrardan.
Hı.
İsim?
Naz.
Naz, memnun oldum.
Ben de. Burcun neydi bu arada?
Neresinden? Ha, Kovayım sen?
Oğlak. Kova erkeklerinden olmuyor.
Oğlak Kova. Olmaz mı? Niye? Denedin daha önce herhalde.
Yok ama olmuyor.
E, kim dedi? <laughs> Olmayacağını.
Ben bilirim.
Niye, ben oğlak kadınlarını severim aslında.
Çok mu tanıdın?
Arkadaşlarım çoktur.
Hı, anladım. İyi. Okuyor musun? Çalışıyor musun?
Okuyorum. Ya daha doğrusu son senem artık, hani birkaç dersim kaldı.
Hı hı.
yirmi beş yaşındayım. Biraz uzattım ben.
Ne okuyorsun?
Sinema, televizyon.
Anladım.
Sen?
Diyetisyenlik okuyorum.
Aa, güzel.
Evet, ikinci sınıf.
Benim de bu ara bir diyete girmem lazım aslında.
Yardım ederim.
Güzel.
Son on beş saniyeniz.
Hmm, başka? Nerede oturuyorsun?
Burada oturuyorum. İstanbul'da sen?
Ben de İstanbul'dayım. Bu tarafta ne taraftasın?
Bu taraftayım. Kağıthane'deyim.
Tamam. Güzel. Ben de karşıdayım.
Güzel.
Ortada buluşuruz.
beş, dört, üç, iki, bir.
Ortada.
Bravo! Evet
Oğlum bu kıza niye sarılıyor ya?
arkadaşlar, bir dakikalık süreniz başlıyor.
Merhaba. Kaç yaşındaydınız?
Merhaba. yirmi beş yaşındayım.
yirmi beş.
Evet, sen?
Ben yirmi iki.
Aa,
Türkiye'de mi yaşıyorsunuz şu an?
Türkiye'de yaşıyorum. Kazakistan'dan geldim.
Kazakistan'dan.
Evet, Kazakistan'da Almatı şehrinde. Gittin mi oraya?
Hayır gitmedim, yalan söylüyorum. Türkiye'den başka bir yere gitmedim.
Ha, orası da güzel. Gel.
<laughs> Olur gelirim. Ee, ben okeyim.
Aa?
Ben okeyim gelmeye.
Oğlum adamla duman çıkıyor şu anda.
Tamam.
Ee, ben de sosyal medya işi yapıyorum.
Nerede çalışıyorsun? Aa, güzel.
Okuma, ok- okula gitmiyorum ama üniversiteye gidiyorum diye gözüküyorum.
Aa, anladım. Ben çalışıyorum. Ticaret işi.
Ticaret.
Evet.
Ne üzerine?
Ee, Kazakistan'dan, oy, İstanbul'dan Kazakistan'a mal gönderiyorum.
Mantıklı bir iş.
Aha. Orada mağazam var biraz.
Geliri de güzel. Efendim?
Mağazam var orada. Çalışıyorum.
Instagram'da mı yoksa böyle bir dükkan tarzı mı?
Yok dükkan.
Ha, nerede? İstanbul.
Kazakistan'da.
İstanbul'da var mı?
İstanbul'da yok. İstanbul'da sadece
Son beş saniye. dört, üç, iki, bir, buyurun. Bravo! Harikasınız ya. Bir dakikalık süreniz başladı, buyurun.
Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim sağ ol sen.
Ben de iyiyim, teşekkürler.
İsmin neydi ben?
Akku, senin?
Ahku. Tamamdır.
Senin ismin?
Benim ismim Çağatay.
Memnun oldum.
Ne yapıyorsun? Nelerle uğraşıyorsun?
Okuyorum. Ben Kazakistan'dan geldim.
Okuyorsun.
Türkiye'de yeni geldim.
Kazakistan'da mı okuyorsun?
Evet.
Türkiye'de akrabasınız herhalde siz. Gel, kardeşin mi?
Kardeşime geldim. Kaç yaşındasın?
Ben
Ablasıyla gelmiş.
yirmi iki.
yirmi iki. Ben de yirmi.
Sen kaç yaşındaydın?
Ben de.
yirmi iki. Güzel.
Kardeşin var mı?
Var, bir kız kardeşim var.
Hmm.
Sen tek kardeş misin?
Lan ablasıyla gelmiş ya.
Tek kardeş.
Oğlum ablam dedi o benim dedi.
Herhalde siz. Gel, kardeşin mi?
Kardeşime geldim. Kaç yaşındasın?
Ne diyor bu anlamadım ki ya.
Ben Sen kaç yaşındaydın?
Ben de yirmi. Ben de.
yirmi iki. Güzel.
Kardeşin var mı?
Var, bir kız kardeşim var.
Hmm.
Sen tek kardeş misin?
Tek kardeş.
Güzel.
Memnun oldum.
Hobilerin neler, ne yapmaktan hoşlanırsın? What's your hobbies?
Bravo, bir alkış, bravo.
Her yolu deniyor kral, her yolu deniyor ya o kadar yokluğun yani önümüzdekinden yiyemiyoruz, Kazakistan'a saldırdık ya.
Ben güzel.
Oldu mu?
<laughs> beş, dört, üç, iki, bir.
Evet. Konuşmuştuk ama çok Türkçe bilmiyordu.
Evet, buyurun.
Dil bariyeri var.
Bravo.
Oğlum sen niye reddettin kızı? Pasaporta ihtiyacı vardı, kimliğe ihtiyacı vardı yerleşmeye.
Ya.
Evet, tamam, bir saniye. Bir alkış yine, bir alkış.
Kusura bakma. Kusura bakma.
Bravo. Değişim kartını kullanıp şu anda birisinin yanına gidebilirsin istersen.
Değişim kartı mı? Kullanalım.
Evet, bravo, geldi. Gidiliyor.
Oğlum ablasını alacak sandım lan. <laughs>
Evet, istiyor muyuz? İstemedi, red geldi. Bravo, tamam. Bir dakikalık süremiz başlıyor, hazır mısınız?
Hazırız.
üç, iki, bir, buyurunuz.
Merhaba, e, kaç yaşındasın?
Merhaba, ee, Sayna, yirmi bir yaşındayım.
Hmm, nereden katılıyorsun yarışmaya?
Ee, e, aslen İran'dayım ama Kadıköy'de oturuyorum.
Ha. E, ben de Yeditepe'de e, tıp okuyorum. Yurtta kalıyorum erkek kardeşimle.
Ee, kaç kardeşsin?
Üçüzüm.
Aa, çok
Aynen. İki erkek bir kız.
üç yüz.
Evet.
Vay. Peki, beş yıl sonra kendini nerede görüyorsun?
Amerika'da.
Amerika'da.
Aynen inşallah. Sen?
<sighs> Benimki biraz uzun sürecek ama ben de Amerika'da.
E, diş okuyordun değil mi? Tam orada klinik açarız o zaman.
Diş hekimliği okuyorum. Aynen,
Savaştasınız oğlum, ne Amerika'sı?
beraber çalışabiliriz.
Olur. Tamam biz direkt evet diyelim o zaman.
Olur.
Olur mu?
<laughs> Olur.
Evet, üç, iki, bir, buyurun, bravo. Evet.
üç, iki, bir. Buyurun, bir dakikalık süreniz başladı.
E, merhaba Burak ben.
Naz.
E,
Giresunlu bu kız Giresunlu olduğu için ben di- duymak istemiyorum.
İyi. Sen?
e, ben de iyi.
Nerede oturuyorsun sen?
Ümraniye tarafındayım.
Çok uzaksın sen bana.
<laughs> Marmara.
Çünkü çok sıkacak gibi geliyor bana.
Evet. Gebze'den buraya ulaşım var. Onu biliyorum.
Evet.
Normal günlük hayatında ne yapıyorsun?
E, ne yapıyorum? E, kendi birkaç girişimim var. Onlarla uğraşıyorum.
Ne gibi girişim?
E, freelance tasarımlar yapıyorum. Kendi markam var.
Tasarımla aram bayağı iyi.
Evet evet. Küçükten beri.
Ben de tasarımla uğraşıyorum.
Vay.
O da tasarımla, kıyafet tarzı. Hoşuma gidiyor.
Ya benim de ilgi alanım o tarafa doğru bu arada.
Ve tişörtün de çok hoşuma gitti.
Sağ olun.
Baskıları.
Senin de
<laughs> Teşekkür ederim. Öyle.
buydu.
Evet arkadaşlar, üçten geriye doğru sayıyorum ve birbirinizi kabul edip etmediğinizi elinizle gösteriyorsunuz. O taraf kabul, bu taraf red. üç, iki, bir, buyurun. Bravo!
Hava, havada kapar vallahi çocuğu bu bunlar.
Bravo! Evet, son çiftimize bir alkış alalım, bravo. Evet, bir dakikalık süreniz başladı, buyurun.
Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim, sen?
Teşekkür ederim. Adı neydi bu arada?
O adımı mı unuttun?
<laughs> Birazcık.
Giresun'da oğlum. Giresunlu yani. Hızlı. Genç hızlı.
Konuştuk ama.
Yani <laughs> unutmuş olabilirim.
Söylemiyorum.
Söylemeni istiyorum ama.
Tamam, Faruk ismim.
Güzel.
Şimdi sen sor ismini.
Benim ismim Joanna. Nerelisin bu arada?
Yok, onu da- neyse ben mi? Ben babam Fransa'da
Hmm.
Yok lan bu Fransızdı değil mi?
doğdu. Ama ben Giresunluyum.
Güzel.
Oraya yerleşmişler sonra.
Güzelmiş.
Bir dakika,
E
İyi bok yemişler ya.
şimdi sen
İyi bok yemişler ya.
Fransızca biliyor musun?
yok. Aslında bonjour diye, diye girecektim. Devamını söyler diye ben böyle kalırım diye bir şey demedim.
<laughs> Sen biliyor musun?
Ben bilmiyorum. on beş dilim var.
Nasıl? O bile, o bile orada yaşamış yani.
Ama beş dilim var.
Beş dil.
on beş dil mi dedi? Yok Fatih Sultan Mehmet'sin amına koyayım. Ne on beş?
Evet.
Ne o beş dil ne?
Farsça, Arapça, İngilizce, Türkçe, Rusça.
Tamam, o bir şeyler söylesin.
Tamam. Okey. Rusça bir, bir şeyler.
Ya Rusça mesela e, izviniti пожалуйста o- mesela kaksı kazayt haraşu onları biliyor ya, dil zannediyor. Yani konuş, akıcı bir konuş bakayım ya.
Gaktila.
Kaktila he haraşı kaktı.
Evet, devam, buyurun.
Ben de biliyorum amına koyayım ya bu yani.
Neler yapıyorsun? Hobilerin var mı?
Ee, hobilerim genelde yüzücüyüm.
Hı hı.
Yüzme yapıyorum. Birinci kupam falan var.
Öyle mi? Ne güzel.
Basketbolla uğraşıyordum, onu bıraktım. Fitness yapıyordum, onu da bıraktım.
Neden hepsini bıraktın?
Ee, bilmem çünkü şu an zaten buradan taşınıyorum.
Öyle mi?
Aynen.
Güzel.
Fransızca.
O yüzden. Yok hayır, Tayland'a taşınıyorum.
Aa öyle mi? Ne güzel.
Evet. O yüzden.
Evet, son beş saniye. beş, dört,
Sen sormadın bana.
Sen neler yapıyorsun?
Oyunculuk yapıyorum ben.
Ya cidden ne güzel.
Evet.
iki, bir. Evet arkadaşlar, elinizle üçten geriye doğru sayıyorum ve gösteriyorsunuz. üç, iki, bir, buyurun. Wow!
Tayland'a taşınacak diye değil mi?
Bir dakika. Şu anda değişim kartını alıp eşleşmemiş olan arkadaşlarımızdan birisine götürüp buraya oturmayı şey yapabilirsin. Evet aldı, bravo, gidiyor. Aldın kartı.
<laughs> Ben ilk başta ilk, ilk-
Haydi. O taraftan birisine seçiyorsun.
sorsam ya hocam.
Hayır, direkt vereceksin, kabul edip etmediğini göreceğiz.
Sen gel kanka. Gelir misin?
İkinci red geldi.
Oğlum niye herkes aynı kıza gidiyor? Bu kız çok mu güzel ya?
Evet, şimdi eşleşmemiş olan arkadaşlarımız başka birisiyle eşleşmek için buradaki değişim kartını kullanmaları için onlara otuz saniyelik bir süre vereceğim. otuz saniye içerisinde eşleşmek isteyen arkadaşımız kartı alıp eşleşmek istediği kişiye götürecek ve otuz saniyelik süremiz başlasın. Başladı.
Gidip o kıza verirsen. Püh. Ya bu ne amına koyayım? Bu kız kim ya? Bu kadar güzel değil ki bu kız. Bu ne oğlum? Götü kalktı şimdi bunun ya.
Bravo, alkış, bravo. Buraya koyduk tekrardan kartı. Arkadaşlar başka birisinin denemesi için bir on beş saniye daha veriyorum. Buyurun. Evet, bir alkış, bravo.
Oha.
Oh. Yo, evet. Evet, son on saniye daha veriyorum. Sadece erkek kadına vermek zorunda değil bu arada, aynı cinsiyette de şey yapabilirsiniz. Bir problem yok.
Aa, aa.
Evet.
Aa, olur mu öyle şey ya? Onların bir, şey- bir yeri yamulur.
beş saniye, beş. Evet, bravo. Bravo.
Diyormuş ki ben lezbiyenim diyormuş, gidip kıza veriyormuş falan.
Bravo.
Al. Oğlum şu erkeklerin kabul etmeme şansı çok zor ya. Düşünsene bir geliyor bana çıkma. Utanırım lan. Gel seni bir yumurayım delikanlı.
Evet arkadaşlar, bir dakikalık süreniz başladı, buyurun.
Merhaba.
Merhaba.
Adın neydi?
Aybala senin.
Emirhan.
Kaç yaşındasın?
Ben küçüğüm, on dokuzum daha. Nerede oturuyorsun bu arada?
Zeytinburnu.
Ha, yakın.
Anasının iki.
Ben de. Bayrampaşalıyız. Yakın sayılır.
Ee?
Var mı merak ettiğin bir şey var mı?
Evet, beş saniye, beş, dört.
Merak ettiğin bir şey varsa sor.
Ee, nereliydin?
Hızlı ol. üç. Sinop.
Sinop. Tamam.
Evet, üçten geriye doğru sayıyorum ve kabul edip etmediğinizi gösteriyorsunuz.
Ay, dumanı ben mi görüyorum bir tek ya?
üç, iki, bir buyurun. Evet.
Kırışık işler.
İkisi reddetti. Bravo. Alkış, harika. Evet. Evet arkadaşlar, inanılmaz
Niye ş, ş, bu şov neydi şimdi?
bir programın sonuna geldik. Buraya katılan arkadaşlarımın hepsine teker teker teşekkür ediyorum. Eşleşen arkadaşlarımız var, eşleşmeyen arkadaşlarımız var. Eşleşmek için ısrar etmeye çalışıp yine eşleşemeyen arkadaşlarımız var. Ama günün sonunda gerçekten çok eğlenceli bir program oldu. Artık eşleşen arkadaşlarımız buradan sonraki kararlarını kendileri verecek. Programı izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Siz de bizimle beraber burada programlarımıza yer almak isterseniz tam olarak burada çıkan w w w nokta aktürkburak nokta com web sitesinden başvurunuzu tamamlayıp gelebilirsiniz.
Olmadı. Arkadaki kız ne yapıyor? Bak şimdi bak. Bak ellere bak.
Evet arkadaşlar, inanılmaz bir programın sonuna geldik. Buraya katılan arkadaşlarımın hepsine teker teker teşekkür ediyorum. Eşleşen arkadaşlarımız var, eşleşmeyen arkadaşlarımız var. Eşleşmek için ısrar etmeye çalışıp yine eşleşemeyen arkadaşlarımız var.
Bak.
Ama
Ya. Ya. Pasaport için burada. Zengin kızı. Ya karışık kuruşuk işte her şeyden. Oğlum hepsi, hepsi farklı bu arada ya. Baksana standart yok yani. Hep seç.
başvurunuzu tamamlayıp gelebilirsiniz. Videoyu henüz beğenmediyseniz ve kanala abone
Oğlum bu şarkıda müzik şey müzik de telifli ya. Yorumlara bak. Yine utançtan buzdolabını sırtlayacağımız bir video.